Biz ölümle birlikte yok olup gidecek varlıklar değiliz. Biz lağım faresi değiliz. Biz maden değiliz. Biz insanız. Güneş, ay, dağlar, denizler, bitkiler bizler için yaratıldı. Ve ebedi olan Yüce Allah bize ebediyet takdir etti. Biz yokluk manasına ölümü ahirete imanla öldüren insanlarız. Biz bu hayatı zevkle, sevda ile yaşıyoruz. Niye? Çünkü biz hayatı ebediyet olarak görüyoruz. Dünya hayatı ebedi hayatın ilk mukaddimesi. Yoksa dünya hayatı hayat mıdır? Eğer hayat dünya hayatından ibaret olacak olsaydı. Asıl hayat ölümle başlayacak ve ebediyen sürecek hayattır. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir kalbin tasavvur edemeyeceği sınırsız güzellikler ve nimetlerle dolu ebedi bir yaşam bizi bekliyor. Biz onun için bu hayatı ilahi ölçüler çerçevesinde yaşamak için irademizi yönlendiriyoruz.